Selamlar gençler, sizlerle birlikte Life Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun iki sahibi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyiz, süper. Şimdi arkada bir adet Evo, bir tane de şey var. Ne var? Bakayım şöyle.
Bentley.
Bentley var. Aktırma, ikinciyi çekiyoruz. <laughs> Bunları çekilişte veriyoruz. Discord'a katılıp gereklilikleri sağlarsanız sizlere bunu veriyorlar. Sunucumuz konsepti nedir? Nerede geçiyor? Bir öğrenebilir miyiz beyefendi?
Tabii ki sunucumuz İstanbul'a geçmektedir. İstanbul Türkiye'de olmak üzere Medium Plus ekonomiye sahibiz ve Hard RP rolleri yapılmakta şu an.
Biz bu videoyu ikinciyi çekiyoruz benim eşekliğimden. Aklımda kalanları size anlatayım. F1'imiz de değişmedi, duruyor basitçe. Ama F2'mizde bir şey var. Burada artık sizlere araç tamiri, revive, transfer, üst etkili vesaire burada seçenekler var. Tıkladığınızda geliyor gördüğünüz gibi.
Oyuncularımız daha da zorlanmasın diye böyle bir şey getirtmek istedik.
Aynen.
Daha kolaylık olsun diye.
Bir de F6'da bir şey vardı galiba. Şu HUD görünüşlerini
Evet, F6'da HUD görünüşlerimiz değişti.
şuradan şöyle 3, 4, 5, 6 olarak göstereyim.
Şimdi burada bir anahtarcımız var. Bu anahtarcıya NPC'ye sağ tıklayıp konuş diyerek burada araç anahtarı ve ev anahtarı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Buradan araç anahtarı ve ev anahtarı girerek, yani ID'sini girerek anahtarı kopyalayabiliyoruz rahatlıkça bir miktar fiyat şey yaparak vererek.
Aynen. Hatta bir daha kopyaladım. 50K'da param gitti.
Evet.
Şu arabayı da aldık. Toplam 100K param gitti bu arada. Mevzu bu. Aha da bu.
Aynen.
Pelin Hanım var.
Burada aynen Pelin Hanım'a girerek buradan sağ tıklayarak önüme konuş diyoruz.
Evet.
Burada vergisi olan araçlarımıza sağ tıklayarak ödeyebiliyoruz vergilerimizi. Ondan sonra üstten tuşa basarak, yani yön tuşuna basarak oradan şey yapabiliyoruz, kapatabiliyoruz.
Aynen. Mis gibi.
Burasını değiştirdik. Ondan sonra legal birlikler için araç bağlama sistemimiz var.
Böyle emekçi bir kardeşimizin bir arabasını çek de.
<laughs> Aynen. Şimdi emekçi bir kardeşimizin arabası var burada. Yani arabaları var daha doğrusu.
Oy oy oy. Hı-hı.
Buraya yanına yaklaşarak slash araç bağla yazarak aracı bağlayabilirsiniz. İsterseniz bağlandı ama diğer aracı gitti.
Ha dur o zaman. Bunu yap. Allah kimsin bilmiyorum da kardeşim.
Aynen.
Böyle bir bağlayayım. Benden sana bir lütüfe. Kiminmiş bu? Sicil temiz suç örgütü diyor. Geçmiş olsun. Artık sicil o kadar temiz değil dostum. Hepsini bağlayalım mı?
Aynen.
Video aynı.
Olur olur bağlayalım, sıkıntı yok.
<laughs> Adamlar yapmış o kadar.
<laughs> Yani o kadar yaptık, bir gitmesin mi?
Kardeşim. Yani pembe tofaşı yaptık da yani tıra kadar değil lütfen.
<laughs> Burada iki tane de motor var. Bir tanesini ben bağlayayım ya. İçimde kaldı.
Allah bayağı da seviyorsunuz oyuncuları.
Evet. Sevdiğimiz bir kardeşimiz zaten.
Eyvallah. Yorumlara yazar zaten.
Aynen.
Eyvallah, güzel bir sistemmiş. PD'yseniz aynı 5M'deki mantık ya burada.
Aynen gibi gibi.
2019 5M sistemi diyeyim ben size. Güzel yani.
Aynen. Bir diğer sistemimiz mayın sistemi.
Hı.
Slash mines yazarak arayüzü açıyoruz.
200 bahis yaptım.
Ben açamadım.
Bir mayın koydum.
Şimdi buradan bahis ve mayın şeyleri var. Miktarları. Buradan miktarı yükselterek hani mesela mayını 2 ya da 3 yaparsak oradan daha da az kazanma şansımız oluyor. Mesela şimdi patlayabilir. Birinde patlayabilir. Mayın çıkabilir.
Çok profesyonel. Allah.
Aa, <laughs> gitti. Mesela böyle yaparak daha da hızlı kazanabilirsiniz. Başka da anlatacak bir şey yok bu sistemi.
Anladım.
Tekrardan mines yazarak da arayüzü kapatabiliyoruz. Ondan sonra etiket alma sistemimiz var. Slash etiket al. Bu sistem daha gelmedi ama yakında getirmeyi planlıyoruz.
Ha öyle mi?
Aynen. Slash etiket al yazabilirsin.
Ha yazayım mı?
Aynen. Burada arkadaşlarımız, evet.
Ha siz shop yerden yapıyordunuz normalde.
Normalde Shopier'den yapıyorduk. Mesela bu sistemde birden fazla etiket takabiliyoruz.
Anladım.
Etiket yapabiliyoruz.
İyi, geldiklerinde takarlar o zaman.
Aynen, geldiklerinde birden fazla etiket alabilirler.
Tekrar etiket al yazıp kapatabiliyorum.
Ondan sonra ne anlatabilirim? Jigolo sistemimiz aktif.
Slash Gigolo mu?
<laughs> Slash jigolo yazarak aktif yapabiliyoruz.
İlan oluştur. Cinsiyet. Bir dakika abi. Erkek. Açıklama. Sen çivi, ben çekiç. Fiyat. Kafama göre yazıyorum. Telefon numarası. Bla bla bla.
<laughs> Bla bla bla, aynen.
İlan ver. Ha kendi ismini girer. Ha burada giriyoruz. Ondan sonra adamlar slash gigolo yazıyor. Burada arama kısmında karşılarına çıkıyor.
Aynen.
Mantığını anladım.
Aynen. Ondan sonra son olarak tabi mermicimize gidelim. Şimdi burada bir tane ammo shop'umuz var, yani mermici. Buraya sağ tıklayarak konuş diyerek hafif silah ve ağır silah mermileri olarak iki bölüme ayrılıyor burası. Mesela hafif silahlar MP5, Tek 9, Uzi, Deagle vesaire vesaire.
Yes.
Ağır silahlar ise hani donate silahlar. Fiyatları biraz daha düşüreceğiz.
Yine ok tuşuyla kapatıyoruz.
Yani şimdilik aynen.
Arayüzümüz güncel. Silinen mallar verilmez diyor. Şimdi buraya geldim.
Bu araç parçalanamaz. Bu araç niye parçalanmıyor?
Çünkü bu donate olduğu için.
Donate olduğu için olur. Aynen.
Kendi arabamız nasip olmadı.
Evet.
Güzel bir Kayanes.
Olmadı.
Bu araç senin değil. Aha.
Ama. Sen bir selle onu kendine.
Tamam.
<laughs> Böyle şeyler olabilir.
Kiminse helal etsin. Kiminse helal etsin.
Sahibi yok onun. Artık sensin.
Eyvallah. Hocam 12 milyar milyon diyor. Bu yarısını mı veriyor mesela?
Aynen.
Anladım. Yani bu 24 milyon milyarlık bir araba. Böyle kapılar mapalar sökülüyor.
Parçalanıyor.
Aynen.
Abi araba gitti.
Olsun.
Geçmiş olsun.
Paranı hızladın ama.
Sağlık olsun.
Aynen öyle.
Bu da bu kadardı. Artı olarak gelmekte olan mekanik sistemimiz, kumar sistemimiz, bir de pavyon sistemlerimiz var.
Yani Gigolo'yu gören adam pavyonu getirmesin.
Bir de daha fazlası. Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Güzel güzel.
Bu adamlar çalışmasın mı abi şimdi?
Abi abi. Ne yazayım buraya?
Burada TRT muhabiri var. Burada abi.
Gigolo Online. Abi yapacak bir şey yok. İhtiyaç. İstek değil, ihtiyaç.
Yani şimdi bu tüm oyuncularımıza gözüküyor işte konsolumuzda.
Aynen.
Chatimizde yani. Reklam iptal yazarak da hani reklamı iptal edebiliriz.
Aynen öyle.
Başka diyecek bir şey yok. Sistemlerimiz bu kadar. Yani daha da geliştirmeyi planlıyoruz. Herkesin de gelmesini tavsiye ediyoruz. Başka diyecek bir şey yok.
Valla gençler Life'da bayağıdır varız. Rol videolarımız da geliyor ki daha fazlası da gelecek. Güzel güzel planlarımız var. Bakalım yerine getirebilirsek güzel şeyler seyrettireceğiz size. Bunlara sizin de katılma ihtimaliniz var. Duruma göre değişebilir tabii. Şimdi konuşmak için çok erken. Valla bakalım Life uzun süredir gidiyor. Kapanmıyor da. Hani Ahmet Roleplay'e giriyoruz. Videosunu çekiyoruz. Ertesi gün bir bakıyorum. Öz bir eleştiri yapayım. Bir bakıyorum Ahmet Roleplay'e 2-3 tane hileci de danmış. Sonra bakıyoruz sunucu bakıma alınmıştır deyip 3 ay boyunca bakımlı ayağına alga dümen, anladınız siz. Ama Life'da bu yok. Hani sadece Life için değil, çoğu birkaç sunucu da var bu durumda olan. Yani bir donate yatırdığımda param gider mi? Veya donate'i geçtim, ulan rol yapacak yer yok, her yer kapanıyor hileden dediğinizde kapanmayacak yerlerden birisi Life Roleplay. Benim nezdimde.
Yaklaşık zaten 1-1,5 yıldır açığız.
Aynen öyle. Girin bakın yani ilk videomuz ne zaman çekilmiş. Siz de az buz demek istediklerimi anlarsınız. Sunucunun da bütün bilgilerini açıklama kısmına koyacağım. Atlayarak izleyenler olabilir ki atlayarak izleyen var. Başlangıçta 2 adet cafcaflı çekilişler veriyoruz. Girin onlara bakın. Kaçırmayın derim. Discord'dan gereksinimleri sağlarsınız. Onun dışında eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Eklemek istediğim başka bir şey yok. Eğlence dolu bir açılış yapacağız. Umarım herkes layık bir sunucu olur. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Başka diyecek bir şey yok.
Eyvallah. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.